Emek Eğitim YouTube kanalında bugün zorlu insanlarla nasıl başa çıkacağımız konusunda biraz bilgi vermek istiyorum. Tabii acaba bizler kolay insanlar mıyız? Karşımızdakini yönlendirmeye çalışırken, kontrol etmeye çalışırken ve hatta değiştirmeye çalışırken. Dale Carnegie'nin çok güzel bir kitabı var ve onda diyor ki insanları nasıl kazanırız ve insanlar bizi nasıl sever? Ama burada bir samimiyetsiz bir sevgiyi alma olayından bahsetmez. Yani belirli küçük trikler verir. Ben de onların içerisinde zorlu insanlarla nasıl başa çıkacağımıza dair 3 temel noktaya değinmek istedim ki bunlardan bir tanesi hiç kimse eleştirilmek, kınanmak ve kendisinden şikayet edilmesinden hoşlanmaz. Hiçbirimiz bunu sevmeyiz. Karşımızdaki kişi de sevmez. Ve fakat tüm bunlara rağmen, bunu bilmemize rağmen, kendimizin değişmediğini görmemize rağmen aynadaki kişi ve insanlarla olan ilişkimizde biz büyük bir özgüvenle karşımızdaki kişiyi değiştirebileceğimize inanırız. Değişmez. İnsan o kadar bencil bir varlık ki kendisinde olmayan bir şeyi başkasına yapabileceği özgüvenini kendinde buluyor. Bu bir kere realist bir durum değil. İkinci olarak dürüst ve samimi bir şekilde insanın doğası takdir edilmeye ihtiyaç duyuyor. Biz sürekli eleştirdiğimiz kişinin bize bir gül bahçesi vaat etmesini bekliyoruz ama bu pek gerçekçi bir istek değil ki bununla ilgili de Sigmund Freud şöyle söyler: insanın doğası harika olma isteğiyle gelişir. John Dewey de yine onu destekler. İnsan der ki önemli olma, ben çok önemli birisiyim. Önemli olma arzusundan destek alırız ve hayatımızı bunlar bizim pekiştirir. Peki biz insanoğlu olarak aslında hayattan ne istiyoruz? İşte sağlıklı olmak, uykumuzu güzel almak, ilişkilerde doygunluk yaşamak, çocuğumuzun iyi olması, para, makam, mevki, bunların hepsini istiyoruz ama en temelinde William James diyor ki insan doğasının en temel prensibi takdir edilmek ve onaylanmaktır. Biz ne kadar güzel bir iş yapıyor olursak olalım, bir yöneticinin bize söylediği güzel bir söz, anne ve babanın çocuğa ettiği güzel onaylayıcı bir dönüt bizde bambaşka ufuklar açıyor. Kendi potansiyelimizi hatta geliştirmemizi sağlıyor.
Ve de insanın takdir, onaylanma arzusu insanı hayvandan ayıran da bir özellik. Bir hayvan bir takdir edilmeyi beklemiyor ama insan böyle bir doğası yok. İşte burada da eğitim çok önemli. Çünkü eğer insan eğitilmezse bu takdir edilme, onaylanma güdüsüyle bu sefer saldırganlaşmaya başlıyor. Yani hayvanileşmeye başlıyoruz. Bir diğeri de sürekli ben yaptım ya da aklınıza gelen güzel bir fikri öne sürerken bunu başka insanlara nasıl sevdiririm diye düşünmek çok önemli. Yani insanlarda ilgi, merak ve sevgi uyandırmak şeklinde açıklıyor Dale Carnegie. Şöyle düşünün diyor. Bunu benim bu insana yaptırmamın yolu nedir? Sana bunu nasıl istetebilirimdir? Yani bir nevi ikna etme politikası ve eğer insanları gerçekten anlamaya çalışırsak, bunu tabii bir manipülasyon olarak söylemiyor Dale Carnegie. Bunu sana nasıl istetebilirim? Aslında özünde alt metni şu. Ben senin yerine kendimi ne kadar koyar, senin perspektifinden ne kadar bakabilir ve seni ne kadar çok anlayabilirsem ben o kadar seni anlayabilirim. Seni anladığım zaman da işleri esasında çözüyoruz birbirimizi anladığımız zaman. Sen ister zor insan ol, ister kolay, iyi huylu bir insan ol. Özet geçmek gerekirse hepimiz birbirimizin üzerinde bir şekilde etkilerimiz var ve birbirimizi kontrol etmeye çalışıyoruz. Bazen bunu hadsiz bir şekilde değiştirmeye falan da kalkıyoruz ama bir insanı kontrol etmenin, bir insanı yönetmenin, zorlu insanlarla başa çıkmanın 3 temel noktası vardı. Eleştirme, kınama, şikayet etme. Dürüst ve samimi bir şekilde onayla, takdir et. Başkalarında istek uyandır, ilham ver. Emek Eğitim'in bir sonraki programında görüşmek dileğiyle.